Kriptocum ekranlarından hepinize selamlar dostlar. Bu videoda kripto dünyasının az bilinen ama önemli kavramlarından biri olan Zero Knowledge Proof, yani sıfır bilgi ispatı nedir, nasıl çalışır ve neden bu kadar önemli olduğu hakkında konuşacağız. Basitçe anlatmak gerekirse Zero Knowledge Proof bir kişinin başka birine bir bilgiyi bildiğini kanıtlaması ancak bilginin kendisini asla ifşa etmemesi anlamına gelir. Yani karşıdaki kişi senin doğruyu söylediğine emin olur ama sizin bildiğiniz şeyi asla öğrenemez. Bu kulağa büyü gibi geliyor olabilir ama kriptografide tamamen mümkün. Gerçek hayattan basit bir örnekle açıklamamız gerekirse diyelim ki bir mağarada iki yol var. Biri kapalı, bir kapıyla bitiyor. Sen bu kapının şifresini bildiğini kanıtlamak istiyorsun ama şifreyi söylemek istemiyorsun. Arkadaşın seni mağaranın girişinde bırakıyor. Sen sol ya da sağ tünele gidiyorsun. Sonra arkadaşın dışarıdan rastgele sağdan çık diyor. Eğer gerçekten şifreyi biliyorsan kapıyı açıp çıkabilirsin. Bilmiyorsan doğru tünelden çıkma şansın %50 olur. Bunu birkaç kez tekrarlarsanız artık arkadaşınız neredeyse emin olur. Bu kişi gerçekten şifreyi biliyor. Ama şifre hala gizli. İşte Zero Knowledge Proof tam olarak böyle çalışıyor. Zero Knowledge özellikle blockchain ve kripto para teknolojisinde çok önemli bir yer tutuyor. Çünkü blockchain tamamen şeffaf çalışıyor. Herkes işlem geçmişinizi görebiliyor. Ama bazı durumlarda gizlilik gerekebiliyor. Çünkü bir işlemin geçerli olduğunu kanıtlamak istiyoruz. İşlemin miktarını veya taraftarlarını açıklamadan yapmak istiyoruz bunu. İşte Zero Knowledge Proof burada devreye giriyor dostlar. Bir kullanıcı bir işlemin doğru olduğunu kanıtlayabiliyor ama ne kadar para gönderdiğini veya kime gönderdiğini açıklayamıyor. Bu sistem Zero Knowledge Snark ya da Zero Knowledge Stark gibi yöntemlerle uygulanıyor. Zcash gibi gizli odaklı kripto paralar tam olarak bu teknolojiyi kullanıyor. Zero Knowledge Proof yalnızca kriptoda değil pek çok alanda güvenliği ve gizliliği artırmak için kullanılıyor. Kimlik doğrulamada şifrenizi paylaşmadan giriş yaptığınızı kanıtlayabiliyorsunuz. Oylama sistemlerinde oy kullandığınızı kanıtlayabiliyorsunuz ama kime verdiğinizi kimse bilmiyor. Veri gizliliğinde de bir bilginin doğru olduğunu kanıtlayabiliyorsunuz ama verinin kendisi gizli kalıyor. Yani Zero Knowledge dijital dünyada güven ama gösterme prensibini hayata geçiriyor. Zero Knowledge Proof'un hayatlarımıza girişi ise gizliliğin artık lüks olmaktan çıkıp ihtiyaç olmasına evrilmesiyle başlıyor. Zero Knowledge Proof verilerimizi korurken aynı zamanda sistemlere güvenmemizi sağlıyor. Gelecekte Web3, dijital kimlikler ve finansal gizlilik alanlarında Zero Knowledge teknolojilerinin temel bir standart hale gelmesi bekleniyor dostlar. Sizlere basit bir şekilde özetlemem gerekirse dostlar, Zero Knowledge Proof bilginin kendisini göstermeden doğruluğunu kanıtlama sanatıdır. Kriptografi dünyasında devrim niteliğinde bir adımdır ve dijital gizliliğin geleceğini şekillendirecek gibi gözükmekte. Bu videomuzdaki bilgilendirmemiz bu kadardı dostlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda yatırım tavsiyesi veya yönlendirme bulunmamaktadır. Videoyu beğendiyseniz eğer aşağıdaki beğeni butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.